Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda iki parça halinde örülen örgü çantalar için nasıl astar dikilir onu göstermek istiyorum. Bu şekilde iki parça örülen örgü çantalar için yine iki parça kumaşa ihtiyacımız var. Bir de fermuar, metrelik fermuar kullanıyorum ben. Siz de bu şekilde metrelik kullanabilirsiniz ya da örgünüzün ölçüsünde fermuar tekli olarak da alabilirsiniz. Şimdi kumaşı fermuara dikerek başlayacağız. Fermuarı elime alıyorum. Sonra kumaşı tutuyorum. Mandal yardımıyla monte ediyorum bu şekilde. Böyle. Çeviriyorum fermuarı. Böyle. Diğer kumaşı tutuyorum ve fermuarı tutuyorum. Bu tarafına yerleştiriyorum bu sefer. Yine mandallıyorum. Böyle yerleştirdikten sonra dikiş yapacağım. Şöyle yapacağım dikişi de. Buradan gideceğim. Sonra böyle yaparak bu taraftan dikeceğim. Şimdi dikiş işlemini de göstereceğim size. Evet, fermuarı bu şekilde makineye yerleştiriyorum. Fermuarı yine bu şekilde yerleştirdim. Fermuarın kenarı, metal kısmı makinenin ayağının kenarında tam böyle bitim noktasında olacak şekilde yerleştirdim. Şimdi dikiyorum.
Evet, iki kenardan da diktim. Şimdi ters taraftan dikiş atacağım. Altını çevirdim. Makinenin ayağını da fermuarın tam yine metal kısmına gelecek şekilde yerleştirdim. Buradan dikeceğim tekrar. Bu şekilde. Diğer tarafını da dikeceğim. Evet, bu şekilde diktim. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Dikiş işlemini bitirdim. Hem üstten hem de alttan dikiş attım. Şimdi örgümüzü yerleştireceğiz. Yine kursör sol tarafta. Fermuarı açıyorum. Kumaşı, örgüyü kumaşı ortalıyorum. Şöyle bir tane buradan bir mandal atayım. Böyle örgünün kenarı fermuarın şu dişinin yanına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Çok gerdirmeden, çok da bol tutmadan tam ayarında yaparsak iyi olur. Diğer parçayı da yerleştireceğim. Aynı şekilde. Ama önce bunu dikeceğim. Ondan sonra yerleştireceğim. Buradaki püf nokta, bu parçayı diktikten sonra diğer parçayı da aynı hizada dikmemiz. Yoksa eğer hizalayamazsak ekleme yaptıktan sonra çanta yamuk durur. Önce birinci parçayı dikelim. Üstten makineyle dikeceğim. Onu da göstereceğim size. Makineye bu şekilde yerleştiriyorum. Evet. Şimdi dikişi göstereceğim.
Evet, parçanın bir tanesini diktim. Şimdi diğerini dikeceğim. Fermuarı kapatıyorum. Bu parçayı yerleştirdikten sonra diğer parçayla aynı hizaya getirip bir işaret koyuyorum fermuara. Böyle. Fermuarı açıyorum. Şimdi bu işaretli yerleri geçmeyecek şekilde, tam sıfır olacak şekilde kumaşı yerleştiriyorum, örgüyü yerleştiriyorum. Böylelikle aynı hizada olacak ve kayma yapmayacak. Bir tane tam ortaya yerleştiriyorum. Böyle. Şimdi tam aynı hizada olmuş oldu. Buradan da yine makinayla dikiyorum. Evet, ikinci parçayı da diktim. Böyle. İçeriden görünüşünü göstereceğim. Bu şekilde. Bu yöntemle istediğiniz motifleri kullanarak yine istediğiniz model iki parça şeklinde örgülerinizi hazırlayarak bu astar dikme yöntemini kullanabilirsiniz. Şimdi yanlardan dikiş atarak, bir de alttan dikiş atarak çantanın astarını kapatacağız. Şimdi kayma yapmaması için şuradan bir mandal takıyorum. Bir cetvel yardımıyla dikiş yapacağımız yeri belirleyelim. Şöyle örgüye sıfır olacak şekilde çiziyorum. Diğer taraftan da Yanlardan düz dikiş atıyorum. Evet, bu şekilde yerleştirdim. Şimdi kenardan düz bir dikiş alacağım. Böyle. Diğer tarafı da diktim. Şimdi kumaşın alt tarafını dikiyorum. Kenar dikişlerini yaptım. Şimdi fazla olan kısmı keseceğim ve kumaşın atma yapmaması için overlock dikişi yapacağım. Şimdi kenarlardaki fazlalıkları kestim. Kumaşın atma yapmaması için overlock dikişi yapacağım. Onu da şu şekilde yapıyorum. Makineyi zikzak ayarına getiriyorum. Makine ayağını kumaşın kenarına gelecek şekilde ayarlıyorum. Evet, bu şekilde overlock dikişi geçiyorum. Tüm kenarları yapacağım bu işlemi. Şimdi çantanın kenarlarını örerek kapatma işlemine geldi sıra. Tam kenarındaki sık iğneye karşılıklı batarak ipimi geçiriyorum. Bu şekilde kilitliyorum ipimi. Sonra ikinci sık iğneye batıyorum. Karşılıklı denk gelecek şekilde sık iğne yaparak ilerliyorum. Böyle kenarlarına.
Batıyorum. Karşılıklı denk gelecek şekilde sık iğneleri yaparak ilerliyorum. Böyle. Böyle bu şekilde ilerliyorum. Evet, buradan başladım. Devam ediyorum örmeye. Kapama işlemini yapıyorum. Atlama yapmadan tüm sık iğnelerin tepesine karşılıklı batalım. Kayma yapmasın. Bu noktaya kadar gelelim. Kenara geldim. Kaydırma yapmadan tüm trabzanların tepesine batarak ekleme işlemini tamamlıyorum. Bu şekilde. En sonda son sık iğneye batarak bir zincir çekip bitiriyorum. İpi kestikten sonra burada fazlalık kalan kısmı ipi bir iğneye yardımıyla buradan aralardan geçirerek gizliyorum. Böyle. Evet, çantayı tamamladım. Bakın dikişleri böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.